Muhteşem bir kaşar peyniri dolgulu kabak sarmak istiyorum. Kabaklarımı uzun uzun böyle kestim. Kestikten sonra onları yağladıktan sonra fırın tepsimde, evde de bulamamıştım o anda yanmaz kağıt. Onları biraz da böyle tepsimde pişirdim. Bir 20 dakika falan pişirdikten sonra yapacağım işlem şu arkadaşlar. Bugün nefis kaşar peyniri dolgulu. Evet, kaşar peyniri dolgulu kabak sarma yapıyorum. Evet. Dolgulu kabak sarma. Böyle olacak arkadaşlarım. Ve içinden de böyle güzel piştikten sonra, kabaklar güzel piştikten sonra ne olacak? Böyle pofur pofur içinden fışkıracak arkadaşlar. Evet. Böyle bir kabak sarma yapıyorum. Evet arkadaşlar, kabaklarım, 1 kilo kabağım vardı. Onları güzel böyle pişirmiştim fırında yağlayarak. Ondan sonra çıkarttıktan sonra hepsinin içinde böyle kaşar peyniri dolguları gerçekleştirdim. Ve fırın tepsisini düzelttikten sonra bir yemek kaşığı salça, yarım litre su, biraz da bir tatlı kaşığı fırın sebze için baharatım var. Onu da kattım. Ve yavaş yavaş böyle üzerine gezdiriyorum. Gezdirdikten sonra ise fırına verip fırında bir 15 dakika daha pişiriyorum ve olay böyle oluyor arkadaşlar. Bu kadar, 15 dakika daha pişiriyorum. Evet, yavaş yavaş fırına geçiyorum ve 15 dakika pişirdikten sonra kaşar peynirli dolgulu kabak sarmam hazır oluyor. Evet, bugün kaşar peyniri dolgulu nefis bir kabak sarma gerçekleştirdim arkadaşlarım. Harika oldu, nefis oldu ve 15 dakika fırında pişirdikten sonra durum böyle. Yeni bir tatta görüşelim. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da kalmaya devam edin. Sevgiyle kalın.